CHP'nin şaibeli kurultayı ile ilgili ardı arkası kesilmeyen iddialara bakacağız şimdi. Soruşturma devam ediyor biliyorsunuz. Önemli bir gelişme yaşandı bugün. Savcılık tanık ifadelerinde geçen isimlerin para trafiğinin ayrıntılı araştırılması için harekete geçti. İl başsavcılıklarına talimat yazısı gönderildi. Partisi bu iddialarla çalkalanırken İmamoğlu da adaylık başvurusu yaptı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni meşgul etmeye, güya kongresini iptal ettirmeye, yeniden bir kongre sürecinin içine sokup milletin gerçek sorunlarını söylememeye ve esas olarak içinde bulunduğu ve yürüttüğü çok kıymetli bir süreci durdurmaya çalışıyor.
Eskisi ve yenisiyle CHP genel başkanlarının içinde debelendikleri gayya kuyusuna bizi de çekmelerine müsaade etmeyeceğiz. Onlara önerimiz şudur. Kapanmamış bir hesapları varsa buna bizi alet etmesinler. Konu yargıya da intikal ettiğine göre gitsinler kozlarını mahkemede paylaşsınlar. Ama bizim üzerimizden hesap görme yanlışına düşmesinler.
Özgür Özel'in genel başkan seçildiği CHP kurultayı ile ilgili savcılık harekete geçti. Para trafiği mercek altına alındı. Soruşturmada şimdiye kadar 4 partili tanık sıfatıyla ifade verdi. Başsavcılık Ankara dışındaki kişilerin tespiti için bulundukları illerdeki başsavcılıklara talimat yazısı gönderdi.
Savcı Bey'in önündeki evrakların çok kalın bir dosya oluşturduğunu söylüyor gidenler. Epey bir bilgi, döküman edindiğini söylüyorlar. Savcılığın edindiği bilgi belgelerden bir iddianame oluşmasını beklediğini söyledi çok güvendiğim birisi.
Özgür Özel'in delil ve tanık yok dediği kurultayın iptali için dava açan Hatay Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın ifade vereceği tarih de netleşti. Savaş 25 Şubat Salı günü Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına tanık olarak ifade verecek.
Salı sabahı ifade vermek üzere başsavcılığa gideceğini bana söyledi.
Evet, ilginç bir gelişme. Peki Lütfü Savaş dışında savcılığa gidenler var herhalde, değil mi?
Kurultay ve soruşturmayla ilgili var.
Özgür Özel Savaş'ı alternatifi yok sözleriyle yerel seçimlerde yere göğe sığdıramamıştı.
Aldığımız bütün eleştirilere, Lütfü Bey'e yöneltilen bütün öfkeye rağmen kendisini adaylaştırdığımız süreçte herhalde kurultaya itiraz edecek zamanı bulamadı. Ve bunu 1,5 yıl sonra yapmaya çalıştım.
Ana muhalefet liderinin bu defa kurultayın iptali için dava açan Lütfü Savaş'ı kirli oyunun bir piyonu diye tanımlaması dikkat çekti.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmaya, tartıştırmaya, bu tartışmadan medet ummaya çalışanların yaptığı bir planlamadır.
Orada Lütfü Savaş sadece bu kirli oyunun kullandığı bir piyondur.
Tartışmaların gölgesinde CHP'de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçim süreci de devam ediyor. Adaylık için ilk başvuru yapan kişi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu.
Hadi hayırlısı olsun bakalım. Evet.
Evet başkanım.
İnşallah hayırlısı olur. Uzun bir yolculuk.
Memleket için evet.
Uzun bir iş. Çok uzun ve çok meşakkatli bir yol.
İmamoğlu adaylık için imza attığı o anları milletimizle bir yolculuğa çıkıyoruz notuyla sosyal medyadan paylaştı.
Asfalt tarafı da var, taşlı tozlu tarafı da var, patika tarafı da var ama inşallah o yolu milletimizle birlikte aşacağız.